KONYA'da Benefit Hayvancılık'a ait süt toplama tesislerinde bir çalışan tarafından sosyal medya platformundan paylaşılan görüntü büyük bir skandalı ortaya çıkardı. Paylaşılan görüntülerde süt fabrikası çalışanı Uğur Turgut olduğu iddia edilen çalışanın süt kazanının içine girip banyo yaptığı görüldü. İnfial yaratan görüntülerle ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı ve görüntülerin çekildiği firma açıklama yaptı. İş yeri Tarım ve Orman Bakanlığı'nın talimatı üzerine kapatıldı. Skandal görüntülerin ardından Tarım ve Orman Bakanlığı sosyal medya üzerinden açıklama yaptı. Bakanlık, Konya'daki bir süt üretim tesisinde olduğu ileri sürülen halk sağlığını ve gıda güvenliğini hiçe sayan görüntüler üzerine söz konusu işletmeye ekiplerimiz ivedilikle yönlendirilmiştir. Gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır ifadelerini kullandı. Görüntülerin yayınlanmasının ardından Konya Tarım ve Orman Müdürü Ali Ergin, firmanın Meram ilçesindeki sanayi sitesinde bulunan süt toplama merkezine giderek incelemede bulundu. Ergin, insan sağlığını riske atan durumlardan dolayı faaliyetten men edilen firmaya 13.934 lira idari para cezası uygulandı. Aynı zamanda Konya Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacağız. Var olan sütlerin imhasını ve işletme belgesinin iptalini de gerçekleştireceğiz. Süt değil iddiası. Firma tarafından konu hakkında yapılan açıklamada ise temel hedefi itibarsızlaştırma olan elemanımız tarafından bilgimiz dışında çekilip çeşitli sosyal medya platformlarında paylaşılmış görüntüler ve yapılan eylem bizleri de üzmüş olup kesinlikle kabul edilmesi mümkün değildir. İlgili şahsın iş akdi iptal edilmiş olup hakkında gerekli yasal işlem ve incelemeler başlatılmıştır denildi. Firma sahibi Ali Osman T. işçinin yıkandığı maddenin süt olmadığını öne sürdü. Ali Osman T. şöyle konuştu. Bu şahsın içinde bulunduğu küçük tank süt için değil, tesisi temizlemek amacıyla kullanılan deterjan, solüsyon ve dezenfektanlar içinde karıştırdığımız tank. Onun içinde temizlik malzemelerini karıştırıp fayansları temizleriz. Biz de şok olduk. Bunun özellikle şirketi yıpratma amacıyla yapıldığını düşünüyoruz. Soruşturma kapsamında banyo yapan Uğur Turgut ile görüntüleri çekip paylaşan Emre Sayar polis tarafından gözaltına alındı. Şüphelilerin ilk ifadelerinde o süt değildi, kazanları yıkadığımız deterjandı dediği öğrenildi. Şüpheliler hakkında Türk Ceza Kanunu 185. İçilecek sulara veya yenilecek veya içilecek veya kullanılacak veya tüketilecek her çeşit besin veya şeylere zehir katarak veya başka suretlerle bunları bozarak kişilerin hayatını ve sağlığını tehlikeye düşüren kimseye 2 yıldan 15 yıla kadar hapis cezası verilir maddesi kapsamında işlem yapılacak.